Arkadaşlar selamlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bayağıdır Renekton videosu çekmiyordum sizlere. Artık dedim ki bir çekeyim, üst koridorda bu kadar güçlü olan bir şampiyonu bu kadar az atmak olmaz arkadaşlar. Fiora istediğiniz, Camille istediğiniz, dur Fiora gelmedi daha henüz, pardon. Gelmedi aynen. Fiora istediğiniz, Camille istediğiniz, Akali istediğiniz hepsini attım. Lucian yeni şampiyon, onu attık. Senna'yı atmadım. Senna'yı çünkü hiç beğenmedim. Gerçekten hiç beğenmediğim bir şampiyon olur ya. Benimkisi hiç beğenmedim. Yazmışlar Senna çok güçlü. Neresi güçlü lan? <laughs> Neresi güçlü lan? Neresi güçlü? Neresi? Allah Allah. Yeni şampiyon meta değiştirebilir. Şu anlık süreçte Senna'yı ya oynayabilen bir kişi bile yok arkadaşlar. Ben dahil. Ya da Senna güçsüz. Bunu artık kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü ne dostlarım, ne yiğitler, ne krallar Senna yüzünden puanlar kaybetti bu oyunda. Baya baya öyle bir değil, iki değil, beş değil yani. Öyle böyle puanlar değil. Ben sadece bir günde, bir buçuk günde yalan olmasın üç yüz puan kaybettim arkadaşlar. Hesaplarım hep yüzer puana, ellişer puana düştü. Çünkü size ben Challenger'da video çekmek istedim. Yüksek elo'da çekmek istedim. Grandmaster'da çekmek istedim. Çünkü diyorsunuz ki bana çok çünkü dedim, bunun farkındayım. Ama anlatmaya çalışıyorum derdim size. Nedeni şu arkadaşlar. E, bana diyorsunuz ki derken şu Lucian'e bir tane çakayım. Hiç yemedi. Bir tane daha ye. Bana diyorsunuz ki abi biz de zaten hani Zümrüt Diamond Elo'sundayız. Bari sen bize yüksek elo'da çek de orada neler oluyor bir görelim diyorsunuz. Orada bunlar oluyor arkadaşlar. Böyle kafamıza biniyorlar bam bam. Bir range şampiyonu şu an karşımdaki Lucian. Üst koridorda güçlü mü? Vallahi flash'ını almak çok kolay arkadaşlar. Aynen bu kadar kolay arkadaşlar. Farklı bir şey yapamıyor. E'sini çok güzel kullanması gerekiyor. Aksi takdirde yatıyor aşağıya. Bunun flash'ı yok kankam şu anlık süreçte. Bir tane de girişine şöyle bir bakın pat pat pasifi bekledik, girdik, aldık. Çok vuruyor ama çok vuruyor. Flash'ımı aldı. Şuna bir no F diye bir info geçsek. Şu, lan no F gelir mi acaba? Biz de bir bait atsak. Bak, bak bunun adı bait arkadaşlar. Bir can kulenin altında durmak. Bunun adı bait. Senin flash'ın yok. Senin o kadar açılmaya hakkın da yok. Asist için güzel bir vurdum. Çok vur demek yedim bu arada. Aldı ama onu. Çimenlerin dibine giriyor kendini. Çimeni atmasa ölmezdi belki ama. İtelim burayı kanka. Bunları alayım. Dayı teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Flash yok şu an. Aa. Keseriz lan bunu aslında gelirse. Yok gelmedi.
Bir kere flash'ı gittikten sonra artık düşme potansiyeli çok fena artıyor arkadaşlar Lucian'ın üst koridorda. Rengar onun gibi değil, kaçma mekanizması çok fazla olan bir şampiyon. E'sini bildiğiniz üzere minyondan ya da bireyden tetiklediğiniz halde iki tur sekebiliyorsunuz ve bu da Camille'in E'sine eşdeğer bir E oluyor hemen hemen. Ee, Lucian şu anda ölü. Bak bir daha Rengar diyor ki camp atalım diyor. Bunun adında flash'ı yok. Bu ölsün diyor. Ama benim E'mi sekiz saniye var kanka. Benim E'mi beklersek alabiliriz. Bekle. Bekle. beş level o. Bekle. Kaldır kanka. Bir de Q atayım. Şöyle girelim. Ben tanklarım. Ben tanklarım. Alalım kanka bunu. Güzel. Skor da bende kaldı. Abi Lucian'a sağlam bir camp kurduk. Flash'ını da aldık biz lane aşamasında. Laning'de flash'ı gittiği için çok rahat camp kurulmaya müsait abi. <clears throat> Şöyle bir kendimizi geriye atalım. Kanka buradan çivilinin bir ufağını alalım arkadaşlar. Tamam mı? Dikenli elimizi bir alalım. Bu adam bize vurdukça desin ki aman Allah'ım kime vuruyorum? Neden vuruyorum? Vurdukça benim canım gidiyor demesi gerekiyor. Bu arada arkadaşlar videonun saatini değiştirdim. Videonun izlenmeleri aşırı düştü. Hani nasıl toplayacağım bilmiyorum. Toplamam sizlerin elinde. Yani benim elimde olan hiçbir şey yok. Gerçekten benim tek yapabildiğim şey dün olduğu gibi, evvelki günkü olduğu gibi sadece video çekip atmak. Abi bu videoların sizin atacağınız like'larla, sizin atacağınız yorumlarla etkileşime girmesi yani nasıl diyeyim sizin elinizde. Benim ek olarak yapabileceğim gerçekten bir şey yok. Şu an buraya like butonu falan koyuyorum. En azından belki bir bin like falan gelirse belki etkileşim toplar arkadaşlar. Benim de çok bir fikrim yok YouTube aşamasında ne oluyor çünkü. Bir anda on beş izleniyorken derken bu adam ulti bastı. Bir anda on beş yirmi K'lara kadar izlenmelerimiz çıkmışken bir anda düştü abi. Hani nedeni var mı? Nedeni de yok. Video atmamazlık yaptım mı? Yapmadım. Saatim on beşte abi. Bir hafta on gün boyunca düştü. Yaz geldi. Belki ondan dolayı düştü. Yaz geldi. Videonun saatini erken almamız gerekiyor. Sen öldün galiba kankam. Yok, flash'ı bir daha gitti. Bir daha no F yazalım da. Ama ejder var yazıyorum da. Gelmezler zaten buraya. Şuraya bir ward çıkartırsak lane'i bir tur daha itip base alabiliriz. Cannon wave itmek istemiyordum. Git abi. Gitti. Kaçırdık. on beş gold zarardayız. Şimdi bir ye kanka kafana. T F gelecek zannettim. E'yi ondan ileriye kullandım. Şurada bir base alalım. Burada bizi görecek ama dürtmeye uğraşmaz herhalde. Flash'ım var çünkü kesebilirim. Her neyse bir anda abi on beş bin izlenirken beş binlere düştü. Yemin ediyorum altında herhangi bir neden yok. İçerikler aynı içerik. Ben aynı benim. Elo aynı elo. Tabii ki de bazen düşük elo'da atabiliyorum. Hani herkes atıyor. Ya yani benim kadar yüksek elo'da maç atan bir tane daha YouTuber var mı? Ben bilmiyorum. Yani baktığım kadarıyla yok arkadaşlar. Hep Challenger, Grandmaster, iki yüz L P, iki yüz elli L P üstü maçlar atmışım bakıldığında ve öldüm kankam. üçlü üç aldı Yasuo. Hasaki Reis'e bak babacım. Babacım bu çocuk oynuyor Yasuo'yu.
Ee, hani yüksek elo dediniz. Burayı da aldık. Yüksek eloda bu kadar olabilir arkadaşlar. Diğer zaten zamanlarda saat ben sabah altıda video çekmeye girdiğimde oyun bulmuyor ister istemez. Ve bayağı bir bulmuyor. Saatlerce bunu ben size kaç defa attım. İstiyorsanız yarın da atabilirim. Diyorsanız ki abi biz challenge'a çıkmadık. Orada ne oluyor ne bitiyor bilmiyorum. Diyorsanız yapabiliriz abi. Ee, şimdi Lucian gelmedi arkadaşlar, tamam mı? Farm atıp kule açmayı istedi. Onunkisi de bir tercih tabii ki de. Biz ejderi aldık. Bir de mid tower'ı açtık. Mid tower açmak bu oyunda çok önemli. Gerçekten mid'in üstünlüğünü almak, görüş üstünlüğünü almak, oyunu bitirmek gibi bir şey. Zaten şu an oyun altı sıfır. Satılmadığı sürece bu oyunu kaybedeceğimizi düşünmüyorum. Gözümü tek korkutan şampiyon senin arkadaşlar. Vadi var. Vadi alabilir miyiz acaba? Rengar gelecek mi buraya? Derken Lucian abimize bir skor gitti. Hislerime göre bir E Q yapayım mı? Burada mısın lan? Dayı? Görüşü var orada. Tribuş'ta görüş var adamın. Rengar'da neyi çok seviyorum? Abi W üstüne bastıktan sonra W üstünde durmaya devam ediyor. Yani bastın iki saniye beklemiyor, bir saniye beklemiyor. Uzun, bayağı uzun bir süre kullan, çok iyi yani. İstediğin zaman değdiğinde yetiştirebiliyorsun. Kanka çıkman gerekiyor. Bu nice bir satıştır. Bu adam da ultisine her şeye basıyor. Ben bu adamın ultisine tav oldum abi. Adam minyon gördüğü gibi. League of Legends zannetti galiba. Minyon gördüğü gibi ulti atıyor. Yasuo geliyor aslında. Biz bunları alamaz mıyız? Kanka şöyle sana bir tane vursam ne olur ki? O şey geldi. Seraphine geldi. Şimdi. Kanka. Rengar yok. Rengar yok. Rengar yok. Rengar yok. Yapma hareketi. Yapma ya. Gözünü seveyim. Yapma hareketi ya. Neyse abi. Şöyle çıkalım. Lucian var. Biz bunu alabilir miyiz burada? Eksi aldık galiba şu anda. Şöyle bir kaysak tuttursak W. Oo, oo, oo. Flash'im yok. on saniye var. Oğlum o nice bir ultidir ya. dokuz, sekiz, yedi. Bir Q atsak şöyle can çalar mıyız? Çalamayız çünkü pasifimiz yok. Çalsak da ölecektik zaten abi. Bana buradan bir armor bot vermen gerekiyor. Ne alemdeyiz? Şu an Lucian'la gold'umuz aynı. Neden böyle oldu? Adam çünkü kuleyi muleyi aldı. Bir de geldi Yasuo'yu kesti. Shutdown aldı. Yani Yasuo üçte üç atmıştı. Shutdown aldı. O olur. Olur olur şöyle şeyler. Senna. Güzel. Çok korkutuyorsunuz beni Senna'lar. Nice re. Well played. Galio orada tutar mıyız? Ultim yok. Yetiştik mi? Ya arkasında kule var. O yüzden zorlamamıza gerek var mı? Bence yok ya. Burada görüşümüz de yok. Ana kafamıza tik atıyor lan adam.
Şuraya bir görüş alsak. Burayı almayalım. Nehri alalım. Nehri alalım. Dayı adam kafamıza tik atıyor. <laughs> Dayı adam kafamıza tik atıyor. Oğlum durduk yere niye nefes lan? Ben <laughs> F F anlayışını çözemedim arkadaşlar. F F oyunu kaybettiğinizde ya da bir kişi motor olduğunda atılır, tamam mı? Şu an bizim takımda ne motor olan var ne de oyunu kaybetme lüksümüz var şu anlık süreçte tabii ki de. Onu da alırsak aldık onu da, oyun bize bakıyor. Şu an oyunda iyi durumdayız. Ejder var. Ejder'e gidelim. Çıkma yukarıya T F. T F. T F. Abi yok ya. Smite yok bizimkinin. Buraya oynamamız gerekiyor. Ben Galio'yu tutarım. Galio'yu tuttum ben. Biri bana gelsin. Bunu eritebilmeyebilirim ben. Tamam, güzel eridi. Şuradan biri gelir mi? Hadi kaçın buraya. Aa, E bitti. E bitti. Güzel zıplatıyorlar. Şu an izliyorum. Seraphine alır mıyım? Alırım. Lan şey içeride kaldı. Lucian içeride kaldı. Dur. Yakaladım onu da. Yakaladım mı? Q yok. Q yok. Q yok. Öldün kankam. Öldün kankam. Öldü. Temiz abi. Şimdi ejderini al Free'den. Free'den ejderi alalım. Team fight'ı kazandık. Gayet iyi durumdayız. Koruyucu melek versus <laughs> ölmek. Bence Mert. Adam sonuç olarak ejdere gelemedi abi. Sonuç olarak bu adam ejdere gelemedi. Haklı mı? Bence haklı. Bence haklı. Ve itelim. Bari üstü alamıyoruz. Buraya alalım. Bu kuleyi alalım. Senna. P S'nin bir tur düşmesi gerekiyor. Yukarı kuleyi açmaya gidelim. Burası düştü şu anda. Çizelge şu an dümdüz gidiyor. Üst kulede bir yamulma var. O yamulmayı düzeltirsek bir sorunumuz kalmayacak. Yeni minyon arkası da gidiyor oraya da. Oraya oynarlar. Mid'de bir ukat mı çıkacak? Yok. Lucian'ı kanka rengi aşağıda Lucian'ı kesebilirsin aslında. Aferin lan, duydu sanki sesimi. Sesimi duydu. Dayı sesimi duydu adam. Biz bunu alır mıyız peki? Red'i var altında. Üstüne çıkarsak bir levelde diff'im var, alırız arkadaşlar. Şöyle üstüne çıkarsak. Flash attı. Yine alırız. Bir Q yapıştırsam. Oğlum. Galio. Seraphine. Wukong. Al onu da. Kay oğlum Masaki. Kay bir Q daha. Hadi oğlum. Onu da aldı. Bu çocuk Yasuo'yu oynuyor arkadaşlar. Bu çocuk kalıbımı basarım Yasuo'yu oynuyor. Buradan gün ateşini alıyoruz. Onun verdiği Bambi'nin aleviyle adamları alev alev yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra oyun direkt G G V P oluyor. on K'yım. dokuz bin iki yüz bir Lucian var. Lucian sadece lane itiyor. Ben Lucian'ın ittiği lane'in yarısını itseydim şu anda büyük ihtimal on dört K falandım. Ama itince de videonun keyfi çıkmıyor arkadaşlar. Team fight'larda Renekton'u görmek istiyoruz. Neler yapabiliyor? A D C'lerin üstüne ne kadar kolay çıkabiliyor? Çıktığı halde nasıl kesebiliyor derken Senna, Senna
Takımından biri katledildi.
Hah. Olur öyle. Olur öyle. Olur öyle.
Rakip katledildi.
Güzel, Kai'Sa'yı düşürdük. Rengar da mı düştü? Rengar da düştü. iki ve bir takas.
Geri çekil.
Senna, Rengar, Vs, Kai'Sa aynen.
Geliyorum.
Buraya gelir mi? Bunu alsam ne olur ki? Smite var mı lan bunun? Yo, aldım valla, temiz abi. Kopyası arkada kaldı. Gider kopyasını tutarım da Seraphine'la şey Lucian'dan çok rahat dönebilir. Mid'e geliyorum aslında. Kanka oynarsınız. Oynarsınız. Geldim. Şöyle üstlerine çıksam tutabilir miyiz? Aldım, flash'ını da aldım. Kanka tanklıyorum şu anda. Gelin sadece. Ya da gelmeyin abi. Çıkın abi. Çıkın abi. Taktik değişti. Çıkın abi. Aldınız o Kong'u.
Katledildi. Biri katledildi.
Biz artık burayı açalım. Burayı açmanın vakti geldi. Tanklayabildiğimiz kadar tankladık. Artık burayı açalım abi temizinden. Oy sen ne, ne yapıyorsun? Öl kanka. ikide iki atmam bizim için yeterliydi. Biz tatmin olduk. iki ikide iki de atabiliyormuş o şampiyon. En azından bunu öğrenmiş olduk. En azından değil. En azından bunu öğrenmiş olduk. Dilim yoruldu arkadaşlar. Yazları gerçekten video çekmek çok zor ya. Gerçekten video çekmek yazları çok zor. Sizlerin attığı videoya like'lar gerçekten benim video çekmemi çok böyle şevklendiriyor ne diyebilirim. Çünkü ben çekiyorum, ondan sonra beş yüz like geliyor, diyorum ki lan attığım videoyu beş yüz kişi mi gerçekten beğenmiş? İçeriği beş yüz kişi mi beğenmiş? Ya bu şampiyonu mu sevmiyorsunuz? Yoksa artık videoların şu şeklini bu şeklini mi sevmiyorsunuz? Kafasına giriyorum, moduna giriyorum. Bizimkiler diyor ki kanka öyle bir şey yok diyor. Yaz geldi hani ister istemez oluyor. İzlenmeler düşüyor. İnsanlar artık dışarı çıkıyor. Aa, düşer de bu kadar düşmez yani. beşte bir kadar düşmez. O yüzden en yakın sürede tamamlamak için, hani düzeltmek için tekrardan elimden geleni yapacağım. Sizlerin de bana destek olması gerekiyor derken şuradasından lan lan oğlum ya. Tuttum kanka onu. Flash'ı gitti. E'si yok. Tutacağım kanka bunu. Alırız lan. Galyon ultisini de aldık. Ama oturdum.
Takımından biri katledildi.
T F V C Lucian.
Geri çekil. Geri çekildi.
Gelirse oynar mıyız? Oğlum T P geldi. Kanka bir saniye. Şu Seraphine'in üstüne çıkmaya çalışacağım. Buradan şuna çıksam tuttum kanka bunu.
Vermiyor.
Bu Kong'u alamayız herhalde.
Katledildi.
Ejder var free. Şuradan bir görüş alalım. Acaba şurada base atıyor mudur? Hadi oğlum. Püh. Allah seni kahretmesin. İnsan burada base atar. Niye base'e kadar yürüyorsun? Hızlı base denilen bir mantık var. Çocuklar bu yüzden kaybediyor arkadaşlar. Hızlı base atmayı bilmiyorlar. Aynı keza birini kestiniz. Direkt kestiğiniz yerde base atın. Onun adı hızlı base. Ölürseniz de hızlı base. Bak ölürseniz de daha hızlı ölürsünüz. Zaten birini kestikten sonra bunları tutalım kanka. Bunu tutalım kanka. Tuttum tuttum geldim, ultim var.
Sen öldün bir tanem.
Bir rakibi katletti.
Lucian'ı bayağı bir tilt ettik bu arada. Onu da koruyucusunu alırız. Kopyası mı lan bu? Yo. Tamam çıkalım kanka. Koruyucusunu da aldık.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Çıksak daha iyi. Şuna bir tane Q vursam ne olur? Oğlum Q vurunca yüzde elli canı falan gidecek zannettim de hiç öyle bir şey olmadı. Çünkü adam farmlamış abi. Oğlum tek mi attı lan ona? yüzde elli canı vardı.
Geliyorum.
Kanka baronu koşun. Ben adamları buraya çekiyorum. Şimdi şurada bir tane W vursak buradan E ile seksek.
Geliyorum.
Adamları burada tutsak ne olur? Sen de barona gitsene kankam. Sen ne? Baron. Geliyorum kanka. Şuraya bir görüş atayım.
Üst kule saldırı altında.
Hafif böyle geriye çekilin. Hafif geriye çekilin, geriden kesin. Buradan Q yemeyin. Şuradan al kanka. Şunun üstüne çıksam ne olur? Tutabilir miyiz? Flash'im falan var. Ultimi altı saniye var. Girersek toplarız bu arada. Kanka girersek toplarız burayı. Gelsenize. Baronumuz var.
Geliyorum.
Ultim hadi gel. Tamam öldü. Devam.
Geçiyor.
Galio'nun ultisini yemeyeyim. Abi nasıl yedim ya? Tuttum kanka. Bu da öldü. Bu da öldü. ikide iki.
Seriye bağladı. Rakip katledildi.
Şurayı da itelim. Bir Q basalım. Dedi bana salar mısınız? Lan nerede? Delikanlı mısınız? T P bakacağım. Gidin bitirin oyunu. Delikanlı mısınız ki? Siz delikanlı mısınız? At kanka. Şunu da bir alalım bari ayıp olmasın. Ha, rakip takım sur verdi. Şöyle bir base'e kadar koşabilir miyiz? Geldim geldim geldim. Koşamadık abi. Renekton atmak istediğim bir videoydu. Çünkü çok az attım kanalda. Çok az var Renekton videosu. iki üç tane var. Yok. Bir Fiora bir Kami kadar yok. Ama Renekton da üst koridora gerçekten çok güçlü olan bir şampiyon arkadaşlar. Oynayıp anlatmaya çalışıyorum. Oynarken tabii ki zorlanıyorum. A tier almışız. Gayet iyi. Üst koridorda zaten şu an puanıma bak. yüz puana kadar düşmüşüm. Şaka gibi, rezil gibi ya. Devam abi. yedi iki on bir skorum iyi. Bu build'im aynen böyle şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Gün ateşi sabit. Sterak belki değişip yerine koruyucu melek gelebiliyor. Yani durumsal olarak değişiyor. Garen, Darius tarz şampiyonlar varsa daha çok olarak tercih ediyorum. Bu tarz şampiyonları normalde koruyucu melek tercih ediyorum. Ama oyun bittiği için alma gereksinimi bile duymadım. Bu build'imi falan başa koymuştum. Videoyu eğer beğendiyseniz like atıp kanala abone olup olmadığınızı bakarsınız çok mutlu olurum arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Selamlıyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay dostlarım.